Erzurum'un bugün önemli bir misafiri vardı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şehir buluşmaları kapsamında ilk ziyaretini Erzurum'a gerçekleştirdi. Bakan Fidan'ın bir dizi ziyaretleri oldu.
Yeni görevime başladıktan sonra ilk şehir ziyaretimi Kahramanlar Diyarı, kadim şehrimiz Erzurum'a yapıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Dışişleri Bakanı Hakan FİDAN Erzurum'a geldi. AK Parti'nin şehir buluşmaları kapsamında teşkilatların yanı sıra kabine üyeleri de sahaya iniyor. Bu kapsamda Erzurum'un önemli bir misafiri vardı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ilk şehir buluşmaları ziyaretini Erzurum'a gerçekleştirdi. Bakan Fidan, havalimanında Erzurum Bar ekibinin gösterisiyle karşılandı. İçişleri Bakanı Hakan Fidan ardından Erzurum Valiliğine geçti. Burada Vali Mustafa Çiftçi'den Erzurum'a dair bilgiler aldı. Dışişleri Bakanı Fidan'ın bir sonraki durağı ise AK Parti Erzurum İl Başkanlığı oldu. Basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı.
Burada ildeki arkadaşlarımızla hem ilin durumunu görüşeceğiz hem de ülkemize ilişkin, temel meselelerimize ilişkin görüş alışverişinde bulunacağız. Cumhurbaşkanımızın tabii Erzurum'daki vatandaşlarımıza mesajlarını ileteceğiz. Kabine olarak milletimiz için neler yapıyoruz? Birçok alanda onları tabii anlatma, paylaşma imkanımız olacak. Biz de vatandaşlarımızın genel yorumlarını, fikirlerini, eleştirilerini büyük bir memnuniyetle alıp inşallah verimli bir ziyareti tamamlayıp Ankara'ya geri döneceğiz.
Bakan Fidan'ın bu açıklamasının ardından teşkilat mensuplarıyla toplantı yapıldı. Bakan Fidan daha sonra da Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne geçti. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve daire başkanları tarafından karşılanan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi ve AK Parti Erzurum Milletvekilleri eşlik etti. Başkan Mehmet Sekmen, Büyükşehir Belediyesi'nin projeleri hakkında Bakan Fidan'a bilgi verdi.